Извинете, Sultan
O çekiyor, ona bakmana gerek yok. Arasını sattım. Geliyor ama böyle geliyor. Tamam çekiyor, konuşayım.
Sultan Ahmet.
Bari düzgün söylemeyi öğrenin bak.
Извинете, Sultan Ahmet Kadir.
Bulgar olmadığın o kadar belli ki. İzminite. Niye Sultan Ahmet? Sultan Ahmet.
Yes. Yes.
İngilizce biliyorsun çat pat.
Go.
Go. Sama go.
English.
English go işte bacanım. Go'luyorsun tamam, nasıl anlatayım derdimi.
Okay. Okay.
O da kamyonculuğa var. Oradan lazım right'lamayacaksın. Saptın hemen sola. Gör, orada torbacılar var, çekelerler böyle. Böyle yürüyorlar. <laughs>